Rabbimiz Ahzab suresi yetmiş ikinci ayette Estağfirullah İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. Gerçekten insan çok zalim ve çok cahildir buyurulmuştur. Zaman zaman insanlar da zulme ve haksızlıklara uğrayabiliyor ve haklarını alamıyorlar. Bunun için Rabbimize şöyle niyazda bulunabiliriz. Genel niyet, Allah'ım yeryüzündeki bütün masum insanlara gadreden, haklarını yiyen, onlara her türlü maddi manevi zulmedenleri sana havale ediyoruz denilebilir. Şahsi niyet, Allah'ım kimin bana bilerek zararı dokunduysa hepsini sana havale ediyorum. Sen en iyi hüküm verensin denir. Kişi öyle hakkı yenmiş, öyle zulme uğramıştır ki unutmaz ve affedemez. Rabbimiz af yolunu tutun der ama nefisler bunu kabul edemez. Hak tecelli etsin diyebilir. İnsanlarda hakkı olup alamayanlar, her türlü haksızlığa, zulme maruz kalanlar bu zikirleri okusunlar. Başta ve okuma bittikten sonra tevbe istiğfarı ve salavatı unutmayınız. iki yüz altı defa Ya Cebbar, üç yüz altı defa Ya Kahhar, altı yüz otuz defa Ya Müntakim, yedi yüz yetmiş defa Ya Muzil, dokuz yüz üç defa Ya Kabid, yüz dört defa El Adıl, yetmiş sekiz defa Ya Hakim, altmış altı defa Ya Vekil, kırk altı defa Ya Veli. Bugün cuma olduğu için bu zikri bin defa okuyunuz. Allah hasiptir, en iyi hesap görücüdür. Araf suresi seksen yedinci ayette Fasbiru hatta yahkumullahu beynena ve huve hayrul hakimin. Allah aranızdaki hükmü verinceye kadar sabredin. O hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Hasbünallahu ve nimel vekil, nimel mevla ve nimen nasir deyip sonunda salavat çekip bitiriniz. Rabbim dualarımızı dergâh-ı izzetinde makbul eylesin. Allah'a emanet olunuz.